Peki anne bir şey soracağım. Dur yemeği bırak.
Hı, tamam.
Bana bak.
Efendim.
Peki sen anacığın için ne düşünüyorsun?
Ah anneciğim burada olsaydı. Şuraları görseydi çok isterdim.
Değil mi?
Çok.
Diyorsun peynir yiyorsun.
Ne yapayım? Acıktım. Saat kaç?
Ama anneannemi konuşuyoruz. Acıktım <laughs> diyorsun.
O var. O başka.
Özlüyor musun anneni? Ha?
Çok.
Ha?
Çok.
Ama ben de çok anneannemi özlüyorum. Çok severdim. Neredeyse yarı yarıya o baktı bana. Ha?
Bak ha.
Bakmadı mı? Nereye anne?
Çay koyacağım.
Ben koyayım, sen otur lütfen.
Sen bilemezsin benim çayımı.
Ha, bilemezsin. Bir şey söyleyeceğim. Bak Derya ile konuştuk.
He.
O da anne.
Evet.
Çocuğunu Japonca ninni ile büyütmüş.
He.
Sen bana bir gün Japonca ninni okudun mu?
Bizim zamanımızda yoktu ki öyle.
Vardı. Japonya vardı, öğreneydin.
Yok.
Sen ne ninni okudun?
Türkçe.
Nasıl?
Uyu yavrum ninni diyeyim sana.
Böyle mi okudun?
Evet.
Ay, çok baygın.
Neden? Beğenmedim.
Bunu mu okudun hep bana?
Onu okudum, başka daha okudum.
Uyusun da büyüsün ninni.
Büyüsün. Evet, onu da okudum.
Tıpış tıp.